Merhaba sevgili arkadaşlar. Network koçunuz Doktor Şeref Menteşe ben. Hepinize bol kazançlı mutlu yarınlar diliyorum. Bugünkü konumuz alt kol üst kol ilişkileri. Yani network marketingte çözüm ortağı olarak projeye dahil olan arkadaşların ismi alt kol oluyor. Onlara referans olup davet edip kendilerine ortak edenlere ise üst kol tabirini kullanıyoruz. Üst kolların alt kollara karşı öncelikli sorumlulukları bildikleri doğruların tamamını aktarmak, eksik kalanların da liderlerine kadar ulaştırıp seminer, kamp ve haftalık çalışmalara arkadaşlarını davet ederek onların bilgi edinmelerini sağlamaktır. Hepinizin bildiği üzere network marketing sektörü torpilin olmadığı ve eşitlik ilkesinin %100 hakim olduğu sektörün adıdır. Değerli dostlarım, sevgili arkadaşlarım, özellikle de alt kol diye tabir ettiğimiz yeni çözüm ortakları olan arkadaşlar, size ne kadar çok bilgi verirse o kadar çok saygı duyun. Ne kadar size rehberlik ederse o kadar yanında olun. Lakin şunu hiç unutmayın. Başarınız sadece size bağlıdır. Siz ne kadar profesyonel ve başarılı satış yaparsanız o kadar başarılı olacaksınız. Size senin elinden tutacağım, seni zirveye taşıyacağım, seni lider yapacağım, seni kariyer sahibi yapacağım diyen insanlar kesinlikle doğru söylemiyorlar. Kendinizi kariyer sahibi yapabilecek olan sadece sizsiniz. Ama bilgi kaynağı olarak değerlendirebileceğiniz en doğru kaynak üst kollarınızdır. Üst kollarınızın doğru olan bilgilerinden en iyi şekilde istifade edin. Şirketin temel ilkelerini göz ardı etmeyin. Resmi web sitesi içerisinde bulunan temel ahlaki değerleri okuyup, devletin hukukunu ve düzenini çok iyi algılayıp, edindiğiniz saha tecrübeleriyle başarıdan başarıya koşarsınız inşallah. Ama özellikle belirtiyorum. Şayet iyi niyetten uzak bazı şaklabanlar size farklı beklentilerle yaklaşır da seni kariyerden kariyere taşıyacağım gibi ve buna karşılık da network kurallarına ve ahlakına aykırı davranırlarsa lütfen liderlerinizle konuşunuz. Hiç kimse kimseye torpil yapamaz. En büyük torpiliniz sizin kendi becerinizdir. Teşekkür ediyorum. Mutlu yarınlar, başarılı network hayatı diliyorum hepinize. Hoşça kalın.